Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tava kebabı yapacağım. Bunu tavuk etiyle yapacağım. Hem çok hafif oluyor hem de çok lezzetli oluyor. Ayrıca tüm çocukların da çok sevdiği bir şekilde yapacağım. Soğan ve sarımsak koymayacağım. Ee, ya soğan ve sarımsak koymadan da nasıl lezzetlenilebilir o şekilde öyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Ramazan sofralarına da çok yakışır. Yanına bir çorba bir de pilav yaparsanız harika bir menü olur. Malzemelerimiz ise şöyle bir kilo kadar yıkadığım, ayıkladığım, küçük küçük doğradığım, yani kuşbaşı doğradığım tavuk eti, üç tane çarliston biber, iki tane patlıcan, bir tane büyük boy domates. Çocukların da yemesi açısından şöyle iki tane orta boyda aynı oranda kestiğim, aynı kalınlıkta kestiğim patates. Baharatlarımız ise karabiber, pul biber, tuz ve en önemlisi tam lezzet verecek olan kekiğimiz, dağ kekiğimiz var. Bir buçuk çay kaşığı kadar. Ocağıma böyle yapışmayan tavamı alıyorum. Ocağımı açıyorum. beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle tam ısıtmadan içine koyacağım çünkü içerisi etlerin içinde su olduğu için patlamaması için. Şöyle suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuracağım. Yağını çeken etlerimizin içerisine sırasıyla patateslerimi atıyorum. Şöyle bir çevireceğim patatesle. Daha sonra patlıcan ekleyeceğim. beş dakika kadar kavura kavura karıştıracağım.
Biberlerimi de ekliyorum. Aynı şekilde karıştıra karıştıra kavurmaya devam ediyorum. Kavurma işlemini büyük ocağınızda yaparsınız, daha rahat yaparsınız, daha hızlı yaparsınız. Tüm sebzelerimiz iyice kavruldu. Son olarak baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Domateslerimi de üzerine ekleyip altını kısıyorum. Domatesle birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Tüm baharatlar domatese de geçsin diye. Çok fazla karıştırmadan şöyle yedi sekiz dakika kadar kısık ateşte tamamen pişmesini bekliyorum. Kebabımız pişti, hazır, görseli muhteşem bir yemek. Şöyle deneyenler için şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.